Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere kolay bir mayonez tarifim var. Kolay mayonez tarifi için, hatta katkısız evde sağlıklı mayonez yapabilmek için gerekli malzemeler: bir yumurtanın sarısı, bir yumurtanın sarısı, bir çay bardağı zeytinyağı, 2-3 damla limon. Ben limonunu biraz fazla yaptım. Çünkü ben biraz ekşili seviyorum. Hemen çekirdeklerini çıkaralım. El blenderınız varsa el blender ile, yoksa bu şekilde bir pırtlamayla hemen hazır olacak bir tarifim var. Bezimizi takalım. Mayonezimiz hazır. Küçük bir kavanoza boşaltalım ya da bir kasenin içine.
İşte mayonezimiz hazır, tam kıvamında. İstediğiniz şekilde salatalarda kullanabilirsiniz. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Kolay gelsin diyorum.